Çok mutluyuz tabii. Kadim şehir Elazığ'da, Elazığ halkının önünde böyle bir galibiyet aldığımız için çok memnunuz. İnşallah tara- e, tribündeki çocuklara hentbolu sevdirebilmişizdir. Taraftarımıza burada halkımıza hentbolu aşılı, hentbol sevgisi aşılayabilmişizdir. İnşallah tekrar Elazığ'da bir milli maç yapmak da kısmet olur. Bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sorularımız var mıdır? Başkanım, e, Elazığ'ı tercih etmenizdeki en önemli etken nedir? Yönetiminizde sanıyorum Elazığlı bir üyemiz de var.
Evet. Biz tabii hentbolu yaymak, yani bizim amacımız hentbolu yaymak ve Anadolu'nun farklı illerinde daha önce e, Diyarbakır, Sivas, Amasya, şimdi bir sonraki milli müsabakamız Ordu'da olacak. E, tabii Elazığ'ı seçmemizin en büyük nedenlerinden bir tanesi de yönetim kurulu üyemiz Doğancan Erol Bey'in de e, Elazığlı olması. E, buradan ailesine de bize göstermiş olduğu misafirperverlik için ve e, e, Elazığ halkının bize göstermiş olduğu destek için çok teşekkür ediyoruz.
Milli takımımıza başarılar diliyoruz başkanım.
Çok sağ olun. Bizi izlemeye devam edin.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
General information about the game. What are you thinking?
Uh, first of all, congratulate to, to my players, to the team,
Öncelikle oyuncularım ve takımı tebrik ediyorum.
because we played really, really well, and in the first half probably we could think that everything was done.
E, gayet güzel oynadık. Birinci e, devrede düşündüğümüz her şeyi yaptık.
But the team decided to fight during sixty minutes, and I think this is the most important thing.
E, bizim için önemli şey, en önemli olan şey takım altmış dakika boyunca mücadele etti.
We, we had a really good performance from all the players,
Tüm oyuncularımız gayet iyi performans gösterdiler.
and our defense uh, was really good with our goalkeepers.
E, kalecilerimiz de dahil olmak üzere bütün defansımız gayet iyiydi.
And this is the way to build a team, build the team from the defense and to don't let the opponent to score easy.
E, rakibimize e, go- kolay gol atabilmenin en büyük yolu defansta iyi olmak.
And that's it.
Bu kadar. Teşekkürler.
Hocam, Elazığ uğurlu geldi mi? Yani Elazığ e, biliyorsunuz
E, is the is the Elazığ like e, how, how is, how is the audience in the e, hall?
seyirciyi nasıl buldu?
Uh, the, the atmosphere today was, was amazing.
Bugün atmosferi çok güzeldi.
If we can re repeat this result every day, <laughs> every time that we come to Elazığ, we will come again.
<laughs> Eğer <laughs> eğer Elazığ'a geldiğimizde e, sürekli böyle sonuçlar alacaksak bir daha geliriz Elazığ'a.
<laughs> But really, really happy to have this uh, atmosphere here with our fans and to have uh, to win this match.
Burada hentbol severleri görmekten gayet mutlu olduk. E, sahanın böyle olması bizi e, çok mutlu etti. Teşekkür ederiz.
Öncelikle Elazığ halkına çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bizi çok sıcak karşıladılar. Umarım bu beklentiyi güzel karşılamışızdır burada. Ee, güzel bir performans e, sunduğumuzu düşünüyorum bir önceki maça göre. Güzel savunma ve e, kalecilerimiz de bizi güzel destekledi. Bugün keyifli bir maçtı. Herkes keyif alınca e, sonuç kaçınılmaz oluyor ve galibiyetle sonuçlandığı için mutluyuz. Önümüzde Ocak ayında Bulgaristan'la maçlar var. Onlar için biraz daha zamanımız var. Umarım orada da güzel sonuçlar alırız.